Arkadaşlar, şimdi LCW2'den aldığımız yeni tanıtacağımız arabayı açıyoruz. Asitonumuzu aldık. Arabayı asitonumuzu döktük. Şimdi biraz açacağız. Asitonumuzu döktük. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Açılmasını devam edelim. Açayım. Evet arkadaşlar, asetonu döktük. Açıyoruz. Böyle asetonla açma yöntemini tavsiye ederiz. Silver'larda da oluyor. Regular'da da oluyor. Arabamız bu. Önünde Brian'ın Ford Escort'undaki gibi lambalar var. Yanında dekaller falan. Altındaki parlak güzel olmuş ama plastik, metal değil. Üstündeki çantalar falan. Şeffaf yapmışlar. Garip olmuş. Arkasında böyle egzoz çıkışı gibi garip bir şey yapmışlar. Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arabanın kartonetinde şu önündeki lambalar çizgi çizgi çubuk çubuk burada birleşik yapmışlar. Pek şey olmamış. Yine detayları falan iyi yapmışlar. Burada Volkswagen logosu var. Bence gayet güzel. Ama diğer arabaları almaya gerek yok.